Ay! Sarı şortlu.
No, il giornalista Burak Sakinol, Karpuz yiyecek manca Anguria, una casa indipendente ogni di milioni, Müstakil, eve ha un campo di kayısı a Malatya.
Hazırlıksız yakalandın. <laughs> Suçu karpuz yemek mi? Ah, Kamanyak'tan böyle bir espri hiç beklemiyordum. Ah, gülemedim bile. Aa, çok iyiydi bu. <laughs> Kamayak tarafından mı sabitlendi? Bunun moderatörlüğü mü var oğlum? Nasıl sabitliyor bu? Ah! Yasopatso hoş geldin. 7 milyon lira verecek Malatya. Kamayak seni banlarım. Yok ben sadece... Ha tamam. Şu karpuz yemek. <laughs> Gençler chatte şu an kayınpederi ve kayınbiraderiyle cima etmeyen kim varsa bir random atabilir mi? Cimada olanları ellemeyin. Onlar random atmasın. Gerek yok. Yani işlerini bölmesinler. <laughs> Battle Nova iyice uzaklaşmaya çalışıyor. Wow, en çok ben atacağım. Bir kere atın oğlum, alo. Baba biz kime güveneceğiz ya? Oğlum kimseye güvenmeyin zaten. Kimseye güvenme, kimseye inanma, kimseye aldanma, kendin coş. Dırın dırın dın dırın dırın dın dırın dın. Kendin coş tipe bak. <laughs> İt köpek. Burası Tahran. Vur onlara İsrail. İranlılar arkanda. İranlılar İslam rejimine karşı İsrail'in. Ah! Ya oğlum Mossad ajanları böyle bir şey mi çıkartıyor şimdi? <laughs> Et yemeye geldik belli ki. Fişte ne yazıyordu abi? Fişe mi baktım gerçekten Tibet? Gerçekten mi? Taşak mı geçiyorsunuz derler adama. Dilhan hoş geldin. Öderken anlamadınız mı tavuk mu et mi parası? Ya Dilhan nereden bileyim ya? Ya bana post cihazını uzatıyor, dıt yapıyorum, geçiyorum. Bakmadım ki kaç lira diye. Öğrenci miyiz ya Dilhan? Bak iki abonelik geldi bugün. <laughs> Bu arada abone olarak yayını destekleyebileceğinizi asla unutmayın. F5'i atınca yayının geleceğinin garantisi yok. <laughs> Ya kick müthişsin ya. First Page'le hava yapıyor ya. Ah. Ah. First Page'le havalar yapılıyor. Havalar havalarda uçuşuyor. Kim alamamıştı? Mustafa alamamıştı değil mi First Page? <laughs> Ay, ne üzülmüştüm ya. Streamlabs logosu çıktı. Niye ki? Ah, Streamlabs'ta yayında mı bu? Şeyde mi?
Twitch'te falan mı acaba?
Sen. Hayat şaşırtır.
<laughs> Arkada gözlüğe bak, hayat şaşırtır.